Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere ne göstereceğim? Göstermeden önce şöyle ufak bir konuşma yapalım. Şömineyi de açtım gelince. Nereden geldik biz? Derin'i hastaneye götürdük. MR çekilmesi gerekiyordu. Çocuğumun birkaç gün önce ayağında bir uyuşma vardı. Biz de hani uyanınca olan bir uyuşukluktur diye düşündük. Hani uyandığımız zaman bazen elimizde olur, kolumuzda olur, bacağımızda olur diye düşünerekten geçeceğini düşündük ama ara ara geçti. Ara ara tekrardan böyle uyuşukluk var, karıncalanma var. Bir yavaş yavaş da yukarıya doğru çıkmaya başlayınca hemen randevu aldık. Doktora götürdük. Doktor da bir şey daha istedi ama o bugüne olmadı. MR'ı bugün çektirdik ama diğeri bu hastanede çekilmediği için onu da yarın o hastanede çektireceğiz. Başka bir hastanede yani. Bakalım arkadaşlar. İnşallah bir şey çıkmaz. Öyle dualarınızı eksik etmeyin bizlerden. Rabbim tüm şifa bekleyen herkese de şifa versin. Dermansız dert vermesin inşallah. İnince de Derin'in bir şey alması gerekiyordu milyoncudan. Ben de kendime bunları aldım. Ben bunlardan cumartesi günü, evet, Özlemli Günler kanal sahibi arkadaşım, eğer izliyorsanız biliyorsunuzdur. Yeni taşındı evine ve giderken boş gitmek istemedim. Çocuklarla kalem almaya mı, silgi almaya mı neyse bir şey diye gitmiştik. Orada bunları görünce çok beğenmiştim. Aa dedim alayım ben bunları, Özlem'e giderken götürürüm. Bir daha gelirse kendime de alırım diyordum. Bugün girince baktım gelmiş. Şimdi şunu bir göstereyim. Artık bu ayaklı sunumluklar çok moda biliyorsunuz. Biraz tozlu olduğu için buğulanmış gibi görünüyor. Gidiyor arkadaşlar elleyince şöyle. İster meyvelik olarak kullanın, ister ne bileyim salata çeşitleri, meze çeşitleri yaptığınızda sofralarınızda kullanın. Artık nasıl kullanmak isterseniz kurabiye, poğaça falan koyarsınız. Böyle bir şey aldım. Bir de şunu aldım. Onu göstereyim. Bu Teddy'de de satılıyor bu arada. Şöyle hafif bir cam göbeği yeşili var. Şu şekilde. Yani isterseniz kahve yanına kullanacağınız çikolataları falan koyun. İsterseniz bayram şekeri koyun. İsterseniz kurabiye falan koyun. Ben bilmiyorum kurabiyeler alır mı? Bunu düşünerek aldım aslında ama yani birçok amaçla kullanılabilir. Bu şekilde bunları aldım. Çok hoşuma gitti dediğim gibi. Zaten beğenmediğim bir şey de ben kimseye de almam. Bunları yıkarız birazdan. Saat epey geç oldu arkadaşlar. Dünden yemeğim kaldı. Bir tek tatlı yapacağım. Derin de iki renkli pudingden tatlı yapar mısın anne dedi. <laughs> Bizim evde seviliyor, yapacak bir şey yok. Yaparım anneciğim dedim. Ondan yapacağım yani. Önce şunları yıkayalım da beraber. Sonra tatlımızı yapalım.
Ne kadar güzel değil mi? Allah'ım çok tatlı. Vallahi çok tatlı. Özlem de çok beğendi. Çok sevindim. Dediğim gibi beğeneceğini düşündüm zaten. Çünkü çok benziyor huylarımız, zevklerimiz, sevdiğimiz, sevmediğimiz şeyler falan. Öyle. Onu da beğenmesine ayrı sevindim. Evet. Puding olarak da şöyle vanilyalı ve kakaolu olanları yapayım. Hemen kaseleri de çıkarayım. Şimdilik 5 tane çıkarayım da. Bakalım. Arasına bisküvi istedi Derin. Emrah bisküvili sevmiyor. Pudingi böyle tek başına daha yemeyi seviyor. Bisküvili pasta yapmayacaksam eğer. Bunu zaten birkaç kez söylemişimdir. Nero bisküvi yapayım dedim. Bunun içinde krema da var. İyi olur diye düşündüm. Derenim ayrıyetten damla çikolata kullanayım mı annem arasına? Olur. Olur mu?
Bıraktığıma değmiyor. Birer tane daha kırayım bisküvi. Her kopa 3 tane Nero bisküvi kırmış oldum. Bu da göz hakkı, ben yiyeyim. <laughs> Damla çikolata. Kakaolu puding yapacaktım ya. Vazgeçtim. Bu orman meyveliği yapayım. Emrah çok sevdi bunu. O sevdiği için de ekleyeyim dedim. Kakaoluyu da seviyor da bunu bayağıdır istiyordu. Bulunca da almıştı. Hatta size ne göstereceğim. Emrah böyle iki şu pudingden, iki şu pudingden falan diye alırken bir tane pudingin arkasına bakmamış tabi. Adam ne bilsin yani, sonuçta bunun önünde varsa arkasındakiler de ondandır diye düşünerek böyle iki tane alırken bir bakmış biri sütlaç. Eve gelince gördük. <laughs> Dedim sütlaç almışsın canım dedim. Aa dedi, neyse dedi, iade ettiğime de değmez. Bir de böyle hazır sütlacımız da oldu yani. Bunu da deneyelim. Hiç yapmadım hazır sütlaç. Vanilyalı olan 750 mililitrelik sütle yapılıyor. Bu 500 mililitre. 2,5. Diğerine 3,5 su bardağı kullanmıştık. Dediğim gibi 750'lik olduğu için. Orman meyveli pudingimiz de hazır. Tatlılar hazır. <laughs> Hemen oldu gördüğünüz gibi. Yerken de üzerine işte Antep fıstığıdır, Hindistan cevizidir ya da hiçbir şey koymasanız da olur. Tarçın vesaire seviyorsanız o da olur. Böyle bir tatlı oldu. Bu şimdi oda sıcaklığına gelsin. Hemen dolaba kaldıracağım. Mutfakta da işim bitti. Tezgahımı ocağımda tekrardan şöyle bir sildim. Tatlıları da koydum biraz önce dolaba. Ondan sonra geldim oturdum. Oğlum birazdan burada olur. Derin yavaştan acıkıyor çünkü kahvaltı pek yapmadı. Sonrasında azıcık bir kraker yedi. O yüzden biraz acıktı. Kutay da gelince biz yemeğimizi yeriz artık. Emrah da gelince yer. Dediğim gibi yemeğim zaten var. Ben de yavaştan acıkıyorum sanki. Ben de kahvaltı yapmadım. Söylerim ya videolarımda, üzülsem de, sevinsem de, heyecanlansam da, korksam da benim bu ta küçüklüğümden beri mideme vurur, ya midem ağrır, ya midem bulanır, ya midemi çok şiş hissederim. Hiçbir şey yiyemem. Yediğimi zorla yerim, o geri çıkar. Öyle yani ister istemez insan Kafasında bir sürü şey kuruyor falan. Bir de hani sol ayakla ilgili bir durum olunca insan Allah'ım yaşatma ya Rabbim. Sürekli duran bir ağrı olarak kalsaydı ya da uyuşma muhakkak hemen acile falan giderdik hafta sonu. Ama geliyor gidiyor geliyor gidiyor, hafifliyor anne dedi. Dedik herhalde geçiyor falan. Ama artık dün de hiç uyuşukluğu gitmeyip aksine böyle ayağın biraz daha üstüne çıkmaya başlayınca hemen randevumuzu aldık. Bugün günlerden pazartesi bu arada. Zaten hafta sonu gitsek bile acildeki doktor pek bakmaz. Büyük ihtimal hafta içi gelin derdi. Doktorumuz şu gün derdi falan. Nörolojiden aldık. Pek ortopedik bir durum değil diye bel MR'ı istedi. Hani belle ilgili olabilir dedi doktor. İşte bacak bacak üstüne atarak oturuyorsa dedi sırada, hani uzun süre öyle durduğu için de bazı kaslarda olabiliyor bunlar dedi. Böyle birkaç durum daha saydı ama tehlikeli bir şey yok gibi görünüyor. Ama tabii ki istediğim MR'dır. Diğerinin adını unuttum. Neyse bir de ona bakacağız dedi. O yüzden bugün biraz bir tadım yok gibi yani. Dediğim gibi dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kimin duasının kime geçeceği hiç belli olmaz. Hep söylerim. Allah şimdiden razı olsun. Geçmiş olsun dilekleriniz için, edeceğiniz dualar için. Oğlum da geldi. Şimdi salatamı yapacağım. Roka kıvırcık, bir de mor kıvırcık var ya, lolorosu. Onu güzelce yıkadım. Süzgeçte şu anda. Bir de bir tane salatalık vardı. Onun bir kısmını bizim salatamıza doğrayacağım. Bir kısmını da şöyle Kutay için havuç ve salatalığı jülyen doğradım. Çünkü Kutay pek salata ve çeşitlerini sevmiyor nedense. Kolay kolay yemez böyle. Damak tadına uymuyor nedense. Yemekler de ısınıyor bir yandan. Salatanın bir kısmını da Emrah için de ayıracağım. Ben salataya bayılırım. Yani her çeşitini çok seviyorum salatanın. Bakliyatlarla olanı severim, ton balıklı severim, tavuklu etli severim, çobanını severim. Gerçi çobanını eskisi kadar yiyemiyorum. Çünkü domatesin kabuğuyla güzel oluyor. O salatada da hem soğandı, domates de kabuklu falan yediğim zaman benim midem aşırı kötü oluyor. Reflüsü olanlar bilirler. O yüzden seviyorum. Yapıyorum ama diğer salatalar kadar çok yapmıyorum. Dediğim gibi çünkü mideme çok fazla dokunuyor. Yoksa severim ben. Çobanı da severim. Kuru soğan da aynı şekilde. Tuza batırıp yemeği falan çok severim yani. Dayanamayıp yediğim yok mu? Tabii ki var, yerim ama sonra günlerce o midemin yanmasını, rahatsızlığını çekerim.
Nereden geldik konuya? İşte yani ben salata insanıyım. Çok seviyorum. Hiçbir şey olmasın salatayla karnımı doyururum yani. Ha doymuyor muyum? Bir dilim ekmek alırım yine salatayla doyarım, yanına bir şey aramam. Çok severim ben salata yemeği. Her şekilde böyle yoğurtlu makarna oluyor ya, böyle garnitürlü falan. Onu da severim. Patates salatasını severim. Soğan salatası severim ama dediğim gibi mideme dokunuyor. Gelmiyor yani hepsi şu an aklıma da salataların hepsini seviyorum kısacası. Evet, salatamı da yaptım. Ben videomu da artık burada sonlandırayım arkadaşlar. Yapacak bir işim yok. Aslında bugün yapacağım bazı işler vardı ama onu yapmaya böyle bir enerjim yoktu. O yüzden de neyse dedim, kalsın bugünlük böyle olsun. Hem sizlere de bir güncelleme, bir video olsun dedim. Çünkü hafta sonu çekmedim. Bugün günlerden dediğim gibi pazartesi. Sizin bugün izlediğiniz videoyu ben cuma günü çekmiştim. Ama editini yapamamıştım. Sonra işte arkadaşıma gittim, Özlem'e. Pazar günleri de böyle nadir video çekiyorum. Eşim falan hep bir arada olunca bazen aklıma da gelmiyor. Beraber vakit geçiriyoruz falan diye. Bazen çekiyorum, bazen çekmiyorum dediğim gibi. O yüzden bugüne çekmek nasip oldu. Ne kadar bir video çıkar, nasıl bir video çıkar, keyifli izlediğiniz bir video mu çıkar bilmiyorum ama bugünlük benden bu kadar olsun. Şimdiden hepinize dualarınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.